Yeni bir videodan selamlar sevgiler arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Julian kaldı.
Smash them!
Dedim bir Julian oynayayım. Karşımızda bakalım Dyrroth gibi güzel bir hero olacak.
All troops deployed.
Bir de misillemeli.
Look.
Normalde Julian Dyrroth'u falan üç seviyeden sonra kesiyor arkadaşlar. Ama misilleme olduğu zaman karakter birazcık sıkıntı yaşıyor.
The snow, I recall.
Damage vuramıyoruz misilleme olunca ve kolaylıkla rakip öldürebiliyor. Misilleme birazcık bozuk yani arkadaşlar.
It is black, you see.
Şöyle son vuruşunu alalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak son vuruş alamadım senin yüzünden.
Request backup.
Şurada kule altına gelmeden son vuruşunu alalım. Oy hasara bak.
It.
Hadi be, ölmedi. Şansını sevdiğim. Ölür diye bekledim. Kule altı girecek. Ölmedi.
First blood.
Abi hemen base atalım.
Ally has been slain.
Bunların ormancıları Nata.
Request backup.
Hmm.
Enemy double kill. An enemy has been slain. Thank you.
Abi üç seviye olsaydım çok tatlı olurdu orada ya.
I need it. Where to?
Evet üç seviye oldum, kaçıyor.
Ult is not ready. Wait a second.
Aman ha Selena. Birader. Ah be. Yemedi. Selena burada hala gitmediğini biliyorum da. V G Clint F.
Ult is ready.
In.
Initiate retreat.
Abi Turtle burada, siz ne yapıyorsunuz? Bak şurada Turtle'ı kesiyor adamlar.
Enemy has been slain. Double kill.
Yo neyi kesiyor bunlar? Ha Dyrroth şurada, sesi geliyor.
Triple kill. Initiate retreat. Request backup.
Don't run.
An ally has been slain.
Misillemesi var ya, ona güveniyor bence şu an.
Thank you.
Aynen bak misillemeyi bastı.
An enemy has been slain. Wait a second.
Şimdi öldü ama.
You have slain an enemy.
E artık bir yere kadar kardeşim yani. Tamam artistik yapıyorsun eyvallah da. Bir yere kadar, fazla değil. Şimdi son vuruş yiyecek.
What for?
Şimdi ben şöyle bütün skill'leri atıyorum.
Get vision for me.
Quit it.
Kufra.
An enemy has been slain.
Ya çalma işte kili be gülüm be.
Coming! Wait for me!
Çalma be. Hani çalmasan şu kili
Launch attack!
çok tatlı olacaktı ya.
Ally has been slain.
Neyse canı sağ olsun, hadi bakalım.
Unstoppable!
Şöyle çıkalım artık, bir base atma vakti geldi. O Dyrroth daha çok düşecek arkadaşlar bize karşı. Ee, şimdi
Attack the turtle.
Familiar.
direkt akıllı asa artı cennet tüyü yaptığım zaman bayağı bir hasar verebiliyorum. Bir felaket tellilde ardına patlar, babaannesini emçükleriz diye düşünüyorum.
Serves the
Evet, Nata geliyor bana karşı.
Ult is not ready. Coming! Wait for me!
Lan duvara atsana adamı.
Okay.
Niye atmadın duvara adamı?
four.
Ult is not ready.
Abi Digi'ye ulti açtırmamız lazım. Güzel, adamı kurtardık.
Monster kill!
Don't run.
An ally has been slain.
Abi direkt çıkıyorum. Girilmez oraya.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Where to?
Aynen Selena.
Danger.
Excellent work.
Addictive.
Abi üçü de hala burada. Şurada çalının içerisindeydiler. Base atmış olabilirler.
Request backup.
Ben de bir base'e gideyim.
Are we home?
Request backup.
İyi aldık gibi oraya. Güzel. Nata burada olabilir.
An ally has slain the turtle.
Selena'ya dikkat etmem lazım biraz.
Godlike.
Abi ben şu adamın peşinden gidiyorum ki Nata saldırmasın diye.
Request backup.
Memory completes.
An ally has been slain.
Nata çünkü bekliyor bekliyor öyle avlamaya çalışıyor. Şöyle geri çekilelim bakalım biraz.
Your team destroyed a turret.
Sanki şuralarda bir ses algılıyorum ama Selena acaba oralarda mı?
Legendary.
Ya Selena burada ya da şey, Nata burada.
Bunun misillemesi dönmüştür. Misillemeyle keser.
What for?
Abi hemen şuradan düşman kaybımızı atalım bakalım.
Enemy missing.
Valla ben uyarımı yapıyorum arkadaşlar. Bakın düşman yok.
No warmth here.
Ahnat aşağıda. Ama Selena ve Digi yok.
Request backup.
Digi'yi de gördüm.
Enemy has been slain.
Evet, hepsi oradaymış. Şunu alıp hemen topuklayalım abi.
Legendary.
No warmth here.
Oo, güzel görüş. Her yerde görüş var mübarek. Gel abi, gel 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 gel, hop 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 hop, ona dikkat.
Enemy has been slain.
Sen ye bunu abi, gel gel, o lorda vurur gel.
An ally has slain the turtle. Launch attack.
Sattım bu arada Kufra.
Request backup.
Şurada bekleyelim bakalım.
Okay.
Don't run.
Çok güzel.
Slain an enemy. Ally has double kill.
Çok güzel. Tamam, fiske atıp vuracaktım da ona gerek kalmadı.
That smile is all I have.
Bırakır mıyız lan Kufra'mızı orada? Ha? Ne zannettiniz? Ne dedin? Şimdi abi benim bir e, aslında şunu daha önce alsam daha iyi olacak. Bir can çalmaya ihtiyacım var çünkü.
It is black, you see.
Ult is not ready.
Where?
Enemy has been slain.
Misilleme. Oha.
Legendary.
Oha abi. Ne can yenilemişsin lan sen.
Addictive.
Ayaz mı alsaydım, ne yapsaydım?
Feels.
Killing spree.
Sana susamış baltası da var ya. Abo, bir can yenilemiş, kafayı yersin.
Kill. Launch attack.
Abi ben son iki itemi
Your team destroyed a turret.
bir Ayaz bir de şey yapayım ya. Ee, bakarız duruma göre.
Team destroyed a turret. Your team destroyed a
Aynen Daylotçum aynen. Biraz daha ağla, git köşede ağla hadi. Hadi git base'inde ağla. Saber'ımı çağırıyorsun diyor.
Ult is ready.
<laughs> Can çalmam var, can çalmam yok.
Ult.
Nasıl yapacağız onu? Ya ulan ulan.
Backup.
Çok ağlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapmayın ama.
Şimdi bunu aldık. Güzel abi. Ben hemen şuradan bir ayaz kapatacağım kendime.
No questions asked.
Your team destroyed An enemy has been slain. Shut down.
Şurada pusalım bakalım. Buraya gelme olayları var.
Memory me.
Belki buradan dolaşırlar. Belki şuradan dolaşırlar.
Request backup.
Ama kesinlikle buralarda bir yerde çıkacak Nata çıkmış bile.
Request backup. An ally has been slain.
Ah be, ona ben vurabilseydim çok iyi olurdu. Abi attack the Lord.
Attack the Lord.
Toplan.
Request backup.
The snow I recall.
Şurada bir yerde galiba, bakayım. Safe abi.
Closing in.
Tamam, siz kesin oraları o zaman. Ben şuradan bir görüş alayım.
Mega kill has slain.
Klavye basmadı ilginç bir şekilde. Basıyorum basıyorum tuşa, ilk yeteneği atmadı, mal gibi kaldı karakter.
An enemy has been slain.
Adam Allah'tan kesemedi yani. Kesse bitmiştik.
Double kill.
Arada bir takılıyor böyle, çıldırıyorum ya.
Your team destroyed a turret.
Vur abi şu kuleye, vur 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 vur.
You destroyed a turret.
Çok güzel.
Legendary.
Gir abi kuleye.
On alert.
Bence gayet güzel bir maç oldu.
Victory!
Hemen bakalım abi. Geç gelen aydınlanır. sekiz nokta bir almışım, iyi. Ee, Saber'dan sonra en iyi skor bende. otuz üç K hasar vurmuşum. on K kule hasarı. Hemen hemen Moskov'la aynıyız lan. Ama Moskova öldüğü için tabii puan düşüşü olmuş. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Evet, yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Nathan'la birlikteyiz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Star kostümüyle giremedim. <laughs> Ama Star kostümünü almayanınız varsa muhakkak alsın derim.
Smash them! All troops deployed.
Ee, zaten kostüm bayağı tatlı. Birazdan da gösteririm size kostümü. Ki zaten çoğunuz görmüşsünüzdür. Ama yine de e, bu nereye geliyor lan Chu? Bu niye bende?
O tank kasıyor abi.
Ha, şey yapacak. Önden geleni indirmeye çalışacağız herhalde.
Lan biraz daha devam etseydin, kesseydik adamı.
We are meant for more.
Boşa çıkmasaydık be. Şu ölüyorsun.
Initiate retreat.
What goes around comes around.
Şu yanlış oynadı ya. Şu bayağı yanlış oynadı. Devam etseydi çok tatlı olacaktı.
First blood.
Geldim oraya.
Sıkıntı yok. Ben adamın redini aldım.
Initiate
Ben
Bir tık çıktım.
retreat.
çekildim mi? Hayır, tamam güzel. Tamam, iyi oldu burası. Gayet iyi. Şöyle bir tane vurdum orada.
Every time is the perfect time.
An enemy has been slain.
Çok iyi oynadın.
Güzel abi.
Orayı alabilmek çalışıyorum da giremeyeceğim gibi sanki.
Abi Chu darlıyor ama. Chu boş mu darlıyor anlamadım pek biraz.
You are all repeating yourself.
Geldim oraya, güzel W oturttun oraya.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ah be.
Enemy has been slain.
Komboladığı şey.
You have been slain. Double kill.
Çok güzel. Şey komboladı ya. Javier. Hain Javier.
An ally has been slain.
Abi Nathan da saldırı hızı kazanınca var ya, efsane bir şey oluyor ya.
Abi saldırı direkt bir kritik patlat öf.
Yo yo hayır. Skill'lerden saldırı hızı kazanıyor ya.
Ha.
For every end, there is a start.
Çok temiz hasar vuruyor yani.
Sadece Q'su yok ediyor abi. Sana o kadar diyebilirim. Geldim abi.
Against the dying of the light.
Oynar mıyız? Tamam abi.
Vallahi ben bir yarı canını götürdüm. Şey gitmek üzere.
An ally has been slain.
Alamadım ben onu.
Tamam.
İsmini. Kuleyi açarsa yo altın alabilirsen mükemmel olur.
Good game.
O adamlar turtle giriyor.
Evet. doksan beş gold aldım.
There is no past nor future, only now.
Yeter.
Mega kill.
Çok iyi. Bu base atmış abi.
An ally has slain the turtle.
For all the memories you bear.
Double kill.
Tamam, ben burayı açtım.
An enemy has been slain.
Ha, gold'unu yedim. Çok iyi.
Initiate retreat.
Abi bitmeyen savaşa ihtiyacım var şu an benim.
Our perception is our reality.
Hemen abi bitmeyen öncelik.
An enemy has been slain.
Ben base atmak istemiyorum mana problemlerinden dolayı.
By giving meaning to time, we give Meaning to life.
Abi sana oynuyor. Gus. <clears throat> Gördün. Çok güzel.
Lan götürme adamı ha.
Ben dedim.
Oh.
Güzel.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? İlhamın gücü adına. Bu ilhamlı var ya, ilhamlı bir değişik oluyor bu karakter ya.
<laughs> Bir tatlı oluyor diyorsun abi.
This is
Bir tatlı oluyor, bir can çalıyor var ha. Oo fena.
Battle spell is ready.
Orada X-Borg'u dojlamasaydım kesin ölürdüm.
You destroyed a turret.
Geldim abi, biraz da mide oynayalım.
Geldim abi. Franco'nun ultisi var ama.
Launch attack. Monster kill. Killing spree.
Çok güzelsin.
Aa!
Hadi bakayım.
Shut down.
Sen ışınlanma tanrısı mısın diyor. Ne diyor? You flicker god. Turtle patlar mı?
Patlar abi.
Backup.
Bir şey değil mi? Aşırı öndesin ben.
against the dying of the light.
Ben aşırı öndeyim de Franco, Gusmus dogatlar beni çok pis.
Gel. Geldim.
O direkt ölümsüzlük almış abi kendine.
Our turret has been destroyed.
Ya abici. Ya bırak beni kurban olduğum ya. Nereden çıkıyor oğlum bu full Franco ya? At at sen bana ultini at. Ha?
Godlike.
Öyle feni tutamazsın işte. At at. Oh oh canından da oh. Abi dakika altı daha şey almayayım ben.
Bir Turtle'a girelim istersen abi onlar oradayken.
Olur. Zımbırtıyı alayım abi, çok işime yarar.
For tomorrow's sunrise, for yesterday's starlight.
Çok iyi denedi.
Creation, I made.
Enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Double kill.
Abi çok temiz taradım. Yapma be. Çok temiz taradım be. Hadi be abi. Takım neredesiniz kurban olduklarım? Şu canlara bir bak.
An enemy has been slain.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Orayı öyle bir güzel taradım ki anlatamam.
Ultini gördüm direkt girdim de enerjim bir tık yetmedi abi.
Three. Down.
Yetersiz kaldı.
Evet.
Lord'u almak için bayağı bir attım.
Ama çok temiz girmiştim be.
For every end there is a start.
Neyse güzel abi, takım tamamladı. Sıkıntı yok.
Ama aşırı oynuyorlar ya. Anlamadım.
Yo ben biliyordum öyle bir şey olacağını da maksat hani belki bana dokunamadan, ilhamdan can çalıyorum ya.
This is alone.
Dedim belki bana dokunamadan takım halleder de yemedi.
Orada Terizla'nın ultisini yedik ya abi.
Evet evet.
Vites kutu.
Our perception is our reality.
Sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Güzel bir takım oyunuydu abi.
Ben iki daha iteyim mi abi? Sen zaten altısın.
Olur.
We are meant for more.
Yarı canda ama
Initiate retreat.
Javier beni çok yoruyor.
The loop stop.
Ally has been slain.
Bak gene yardım oraya, hemen kaçtılar ya.
Your team destroyed a turret.
Bir denedik, güzeldi.
Açtım ya kuleyi O P. Ay, attı mı ulti?
Franco mu?
Evet.
Yok.
Buff var abi, gel skill'lerin erken dönsün, bir hasarını görelim. Ama Gus
The loop stop. What goes around comes around.
bir şey deneyeceğim de tehlikeli de.
Güzel.
You have slain
Çok güzel.
Hadi bakayım.
an enemy.
Çok güzel.
Double kill.
Var mı bir?
Ah be.
Enemy has been slain.
Ya ben biraz şey hızlı oynuyorum ya.
They give meaning to time.
Evet.
We give meaning to life.
Normalde bu kadar ölüm almam yani. Ben hızlı oynadığım için dalıyorum abi. Bodozlama dalıyorum. Takım diyorum halleder diyorum. Takıma güveniyorum. <laughs>
Every time.
Ally has been
Senin orada ölmemen lazım. Lord'u alırlar al-, elimizden. Aldılar. Olsun tamam.
Ben çıkacağım beklemedim de.
There is no past nor future,
Girdiler.
Launch attack.
only now.
Aslında opsiyonları yok da. Frank lazım. Seni oynayabilmen için.
For all the memories that Eruditio bears,
Şu onu yoluyor. Gain kaç ya abi?
Attack. Ally has been slain.
Çok güzelsin be.
Rahat ol. Bırakmam ona.
Hmm, çarp, gizli çarp falan mı var?
Gizli çarpı. <laughs>
An enemy has been slain.
Çok iyi.
You have slain an
Ben de bunu aldım bağımsız. Güzel.
Tamam, iyi ittirdik burayı bence. Rus çaresiz kaldı. Teriz de orada. Bence minyonla her türlü ezeriz ya kuleyi.
Request backup.
you are all dreaming.
You destroyed a turret.
Bunun içinde oldu.
Every time.
Ally has
Oo, onu beklemiyorum.
You have slain an enemy. Double kill.
Asikome be.
Bir inhibitör açıldı abi.
For every end there is a start.
Aşağıdaki inhibitörü de açarsak tadından yenmez.
Sana bir tatlı getireyim o zaman abi.
Hadi bakalım. Hadi tadından yemeyelim, hadi bakalım.
By giving meaning to time, we give meaning to life.
Oha hepsi yukarıda lan.
An ally has been slain.
Mavi var. Alacağım mı alayım mı?
Al abi.
Tamam.
Your team destroyed a turret.
O hızlı base. Okey.
Launch attack.
Geldik aslında.
For all the memories that Eruditio bears.
Abi öncümüz yok şu an. Tek öncü şu olduğu için sıkıntı yaşıyoruz.
Initiate retreat.
Çıkalım mı isterseniz abi?
Against the dying of the light.
Ben altı bir turu daha ettireyim. Çıkalım oradan. Lord doğacak yirmi saniye.
Evet. Geri geri geri.
Initiate retreat.
Lord fight'ı yaparız. Aldo sonu şimdi yapmasaydın da Lord'u kesmeye başladığımızda yapıp sağlam bir görüş alsaydın. Nasıl olurdu? Bu arada ilham açarsam Lord saniyesinde erir ha. Deneyelim mi?
Deneyelim abi.
Tamam gel hadi.
Lord.
Giriyorum abi ben.
The loop starts.
Oo.
Our perception is our reality.
Lord'dan eser yok, buyur. <laughs> Hazır pişmiş Lord abi.
Bak
<laughs> Geldim abi, kusura bakmayın.
For tomorrow's sunrise, for yesterday's starlight.
Ufak bir ara vermek zorunda kaldım. Lord çıktı mı?
çık.
Tamam.
Gel abi şunu al sen de.
Süper.
Bir canlı buraya bırakalım da.
Eğer mavim bitecekse al. Aha bende kaldı.
What goes around comes around.
Sen de kalsın.
Coming. Wait for me.
Tamam güzel. Abi öncülük yapın hemen, dalın. Alın ultileri, arkadan temizleyeyim hepsini.
There is no past nor future, only now.
Ben de altı ettim bir tur.
Eğer varsa dalan Lord gidiyor çünkü.
The loop starts.
Değil mi?
You have slain an enemy. Ally has been double kill.
Hadi devam devam, öldüler abi.
An enemy has been slain.
Vallahi hadi be.
Enemy double kill.
Neye öldüm abi ben? Javier. İnsan gibi vur.
Your team
Aa lan Aldos kuleye bir tane Q vursan ölecek. Aldos saldırsan oğlum.
attack.
Abi inanılmaz. Oğlum bir tane Q vuracaksın lan.
Ya.
Bir tane he? Bu.
Bu. Ya bir şey değil mi? Minyon aldı.
Abicim kurban olayım.
O vurmadı.
Bir şey yapmak için niye bu kadar?
Bak sana yemin ederim o vurmadı abi.
Niye bekliyorsunuz ya?
Minyon aldı.
Victory!
İnanılmaz. Neyini bekliyorum be güzelim ya? sekiz nokta yedi almışım be. Tüh. İkinci olmuş. Ben de M V P alamamışım ama ben çok hard oynadım abi. yüz K hasar vurmuşum. on K kule hasarı. yüzde altmış bir takım savaş oranı. Seninle aynı neredeyse. kırk K'da yediğim hasar. İyiydi bence ya. Fena değildi. Kendinize iyi bakın chat. Hoşça kalın.